Seçim mi değil?
Sen söyleyeyim.
Ha.
Biz dinlemiyoruz, hadi söyle.
Ama bu şey, o da türkü de kaydasıyla. Yetirdim bağda yemedim üzüm, yetirdim bağda yemedim üzüm. Elimle eyledim de neydim kör olsun gözüm.
Vah.
Elimle eyledim de kör olsun gözüm.
Ne dertliymiş ki bu.
Yar ben seni seveli de gülmedi yüzüm.
Vah.
Yar ben seni
Anlamadım.
Biber, biber.
seveli de gülmedi yüzüm. Onun için Mecnun Mecnun gezerim. Dereyen aşağıda senden gidek yar buza. Dereyen aşağıda senden gidek yar buza. Nasıl mehil verdim de senin gibi soysuza.
Teho.
Nasıl mehil verdim de senin gibi soysuza.
Teho, Teho.
Yar ben seni seveli de gülmedi yüzüm.
Vah sen mi yaktın?
Yar ben seni seveli de gülmedi yüzüm.
Babama mı duyuruyor onu bu?
Onun için Mecnun Mecnun gezerim.
Teho.
Bu
Babama duyuruyor
Bire
kadar kadasını
onu.
bire.
aldığımı.
Çok sağ ol.
Ana bunu da ne?
Ölürsem hatırayın.
Dizine, diline sağlık.
Sen mi yaktın bunu da? Niye ettin bire?
Şimdi az solist seçimden bir parça rica ediyoruz.
Neyin bestesi? Vay, hadi bakalım seçim ya.
Haydi arkanı dön utanıyorsa.
Azıcık bir şey de kadar.
Azıcık hadi.
Bir tane türkü hadi.
Ama orada kes de biz.
Tamam keseyim bittikten.
Ha biraz pauza yap.